Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sevgili dostlarım, güzellikler diliyorum. Hakkınızda her şeyin güzeli ve iyisi olsun inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Ve Instagram hesabım falımda ne var alt tire. Arkadaşlar ayın 15'i çekilişimiz var biliyorsunuz. Canlı yayında saat 20'de yapılacak olan çekilişimize herkesi bekliyorum. Sadece yapmanız gereken 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Instagram ve YouTube hesabımı takip ediyorsunuz. Arkadaşlar videoları açtığınız zaman ses gelmiyor diye yazıyorsunuz. Aç kapa yapınca tekrar tekrar ses gelecektir. Problem olmuyor. Bir de dün internetlerde galiba problem vardı. Herkes videonuzu izleyemedik demişler, yazmışlar. Evet, gerçekten dün çok problem vardı. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle bir fincanımızın içini görebildiğiniz kadar tabii ki gösterelim. Arkadaşlar yüzünüz, çehreniz o kadar net bir şekilde çıkmış ki böyle bir %1 aydınlanma, bir mutluluk ifadesi diyelim biz buna. İnşallah mutlu olacağınız, sevineceğiniz bir olayın birkaç gün içerisinde alacağınızı, böyle bir gelişme olacağını gösteriyor. Bir de evinizin tam önünde çeşmenin açık olması nasibin, kısmetin, böyle bir hani küçük böyle bir çevirme yeri de vardır ya, öyle çeşmelerden bu. Böyle bir su akıyor arkadaşlar. Gösterebilir miyim acaba diye de düşünüyorum. Bakın şurada. Gördünüz mü? Evinizin tepesinden aşağıya böyle bir çeşme akıyor. İnşallah nasibiniz, kısmetiniz aksın böyle çeşme gibi. Bir atın üzerine şahlanmış koşar adım bir yerlere gidiyorsunuz. Ya çağrılacaksınız, ya çağrılacaksınız ya da şöyle söyleyeyim, nasibinizi, kısmetinizi yakalamak için siz gideceksiniz bir yerlere. Bir yolculuk var, belki bir yeni bir yolculuğa çıkmak gibi düşünün. Farklı bir yer tercih edebilirsiniz. Benim nasibim, kısmetim burada değil de farklı bir yerde diyebilirsiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim, Van'ın V'si, Zonguldak'ın Z'si, Fatsa'nın F'si, Manisa'nın M'si ve Edirne'nin E'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, yeni oluşacak işler hiç hesapta yok. Hiç hesapta böyle bir şey düşünmemiştim. Aklımdan bile geçirmemiştim diyeceğiniz olaylar yaşayabilirsiniz. Hatta bu olayların 13 gün içerisinde yaşayacağınızı da gösteriyor sevgili dostlarım. Burada Kurdu gördünüz mü arkadaşlar? Kurt, böyle bir ayaktasınız, dimdik. Beni yıkamazsınız. Ne yapmaya çalışıyorsunuz bilemiyorum. Beklemedeyim, pusudayım, sizi bekliyorum. Hatanızı bekliyorum. Bir hata yapacaksınız mutlaka diye birilerinin bir şeylerini bekliyorsunuz arkadaşlar. Dimdik ayakta durmanız, kurt biliyorsunuz ulur. Mecazi anlamda söylüyorum. Burada ses getireceksiniz. Yaptığınız iş, tavır ve davranışla birlikte ses getireceksiniz. Beni dinlemelisiniz. Ben buradayım. Dimdik ayaktayım. Ne yapmaya çalıştınız? Yuvamı mı, düzenimi mi bozmak istediniz? İşimi mi bozmak istediniz? Evladımla aramı mı bozmak istediniz? Böyle bir iş yerinde belki bir problem yaşattılar size. Hatta bunlar iki kişi. Böyle bir kendinizi heybetli bir şekilde birilerine karşı savunacaksınız arkadaşlar. Anahtarın göbeği çıkmış. Anahtarla alakalı bir işiniz olabilir. Şu 3-4 gün içinde onu gösteriyor. Bir de adında, evet, Manisa'nın M'si, Çanakkale'nin Ç'si ya da C'si diyelim ya da Çorum'un Ç'si diyelim. Ve burada S, Sivas'ın S'si, Lüleburgaz'ın L'si var arkadaşlar ve Edirne'nin N'si. Bu isim, bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde varsa anahtar işiniz olacak. Anahtarla ilgili. Belki evinizin bir problemi de olabilir. Bunu çözümlemek zorunda kalabilirsiniz. Ya da bir ev alımı, ev satımı, araba alımı, araba satımı gibi bir işte yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Hızlı hızlı anlatıyorum. Kartlar, yeni kartlarım geldi arkadaşlar. Kartlarımı da göstereceğim size biraz sonra. Bakarken bir şeyler anlatacağım. Ve burada engebeli yollardan geçiyorsunuz. İniş çıkışlar var. İniş çıkışlar. Hayatınızda iniş çıkışlar yaşıyorsunuz. İniş çıkışlar yaşarken kaybettiğinizde kişiler var yanınızda. Eksile eksile gidiyorsunuz. Ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Özellikle 7-8 yıldır böyle bir engebeli hayat sizi yormuş olabilir. Fakat burada sevgili dostlarım, kocaman bir çarpı işareti atmanız, yolun başında bir çarpı işareti atmanız, artık kararlarınız daha net. Her zaman söylüyorum ya, renginizi belli edin. Siyah ya da beyaz, gri olmayın. Ve burada bazı olaylar, belki kavgalarınız var, belki mahkemeniz var, bitecek artık. Bitip gidiyor. Şöyle bir kapatmak, yolu kapatıyorsunuz sanki. Hayatımdan çıkarıyorum sizi de diyebilirsiniz. Ya da olayı burada noktalıyorum da diyebilirsiniz. Elinizde bir asanın olması, şöyle bir yere sıkıca basmanız, birinden alacağınız desteği, hatta telefonla gelecek bir haber, ondan sonrasında hareketlerinize ya da pardon şöyle söyleyeyim, ya da alacağınız kararlara yön vereceksiniz. Birinin desteği. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Öyle kodluyorum hakkınızda. Hane ortasında güzel işler olacak. Böyle bir konuşma, belki bir kız istemeye gideceksiniz.
Belki temiz, güzel, iyi bir damadınız olacak. Ya da nasıl diyeyim, küskünlükler, dargınlıklar bitecek. Hanede kalabalık ve güzel böyle çayların, sohbetlerin, sofraların kurulduğu bir ortam yaşayacaksınız bu hafta arkadaşlar. Ama sonuç güzel çünkü yüzünüz gülüyor burada. Bedeniniz var, kafanız başka yerde. Birini mi düşünüyorsunuz? Yani bir yerde yaşayıp belki evlisiniz fakat kafa başka yerlerde dolaşıyor. Tabii ki etik değil, hoş değil. Yaşanılan bir şey mi? Evet. Tasvip etmiyor muyuz? Evet. Ama burada kafanız farklı yerde, beden farklı bir yerde. Bakın adım atacaksınız, önünüz karanlık. Lütfen dikkat edin. Allah kimsenin yuvasını, düzenini bozmasın arkadaşlar. Var olan düzeni korumaya çalışalım inşallah. Ve burada atacağınız adımlar, atarken adımı ön ayağınız iki bacak haline geliyor. Bu ne yapar? Dengeyi bozar. Düşersiniz. Dikkatli olun. Kimseye güvenmeyin. Her güzel söze canım, cicim, aşkım diyene lütfen güvenmeyin Allah aşkına. Ve burada hanenizde koskocaman bir gözün olması, göz aydını yaşayacaksınız. Bir mutluluk, belki evlatlarla alakalı. Bir bebek haberi, bir mezuniyet haberi, bir sınav sonucu haberi, böyle güzel bir kutlama gibi diyebiliriz. Güzel bir kutlama yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Onu gösteriyor. Bıyıklı bir beyefendi var, genç bir adam dışarıdan hanenize gelecek. Belki yeni tanışacaksınız ya da siz onu bekliyordunuz çoktan beri. Bıyıklı bir beyefendinin eve doğru gelişini, haneye doğru gelişini gösteriyor. Kaşlarınız çok kalın ve devamlı kaşlarınızı düzeltiyorsunuz. Saygı görmek istiyorum abla, değer görmek istiyorum, değerli hissetmek istiyorum diyorsunuz. Şimdi değerli hissetmek için önce kendinizin kıymetli olduğunu bir şöyle bir hatırlamanız, bedeninize ve ruhunuza empoze etmeniz lazım. Ben kıymetliyim. Karşı taraftan kıymetli olduğunuzu anlayabilmeniz için sizin önce kendinizi değerli hissetmeniz lazım. Siz kıymetlisiniz arkadaşlar. Ve burada evinizin duvarında derin bir çatlak var. Problemler yaşamış olabilirsiniz. Herkesin hayatında problemler var. Kim problemim yok diyorsa yalan söylüyor zaten. Ve burada çatlaklar derin, geçmişten gelen yaralar, belki çocukluğunuzdan, belki evliliğinizde böyle bir problem yaşadınız, derin bir yara oluşturdu bedende ve ruhta. Ya da bir türlü işinizi tutturamadınız, iş sıkıntınız iki taraftan sizi daraltıyor. Sanki böyle nasıl diyeyim, Hacı Bektaş'ta bir taş vardır arkadaşlar, içinden geçersiniz.
Günahı olanlar geçemez. Böyle bir inanç vardır. Aynı o taş gibi, o taşın arasında sıkılmak, sıkışmak, canınızı acıtan olayları yaşamak gibi diyebiliriz. İnşallah arkadaşlar bu taşın ortasından geçersiniz. Bu sıkıntıları da siz atarsınız. Çünkü burada nun harfi yazılı. Nun harfi Arapçada rızık anlamına da gelir. Rızkı gösterir. Rızkınızın genişleyeceğini, şöyle bir rahatlayacağınızı, borç, dert, sıkıntı bunu bir şöyle bir arkaya atacağınızı gösterir. Siz yeter ki sol bileğinizin iç kısmına inanarak tabii ki 7, 7, 7 yazıyorsunuz kırmızı kalemle arkadaşlar. Ben yazdım, muradıma erdim. Siz de yazın. Yani ve Tesla'nın formülünü 369 formülünü her zaman veriyorum. Lütfen onu da yapın. Yarınki videomda daha detaylı anlatacağım yine size. Evet. İçimi kararttınız, pilimi bitirdiniz, enerjimi yok ettiniz, yapraklarımı döktünüz diyebilirsiniz birilerine karşı. Yanardağ gibi patlamak üzeresiniz. Lütfen o lavlara bir dur deyin, patlamayın bu aralar. Çünkü alınganlık had safhada bu hafta. Alınganlığınız var. Her şeyden bir nem kapıyorsunuz. Televizyon ekranı gibi bir ekran var. O ekranı izliyorsunuz. Sanki bir şeyleri takip ediyorsunuz. Bilgisayar başında mısınız ya da paranızı mı çalıştırıyorsunuz? Böyle borsayı mı takip ediyorsunuz? Nasıl diyeyim? Bir haber mi bekliyorsunuz da devamlı telefon ya da televizyon gibi, böyle ekran gibi, bilgisayar ekranı gibi diyelim. Böyle bir şeyi devamlı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir penguen çıkmış. Paytak paytak yürüyen bir penguen. Lütfen bacak sağlığınıza dikkat edin. Bacaklara dikkat edin. Bel, bacak gibi kemiklerle, kaslarla olacak sağlık problemlerine bu ara dikkat edin. Ayağınız kayıp düşmeyin falan, dikkatli olun. Ve şöyle bir bakalım. Evet. Bir çocuk, belki evladınız, belki kardeşiniz arkadaşlar. Bir gençten bahsediyor çünkü. O gencin bir sıkıntısı mı var acaba? Sevdiğiyle olabilir, eğitimiyle olabilir, işiyle olabilir ya da ruhsal problemleri olabilir. Bu konuyla ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Lütfen yanınızdaki insanlara ara sıra durduk yere iyi misin diye sorun. Şimdi biz ev içinde kimseye durduk yere iyi misin, nasılsın demiyoruz ama lütfen bunu bir deneyin. Çok çok iyi olacak. Bazı konularda sıkıntıları var. Genç birinden bahsediyor. Arkadaşlar kartlarım Kanada'dan Arzu Hanımcığım bana birkaç çeşit kart göndermiş. Kanadalardan beni düşünmüş, değer vermiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Güne Arzu Hanım'ın kartlarıyla başlayacağım. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderiyorum kendisine.
Evet. Şöyle bakalım kartlarımız ne diyecek bugün? Hızlı gelişecek olaylar var. Kayıplar vermişsiniz. Para kayıpları, kişi kayıpları, belki nasıl diyeyim, yaşam sevincinizi kaybettiniz. Fakat hiç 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 lütfen takılmayın. Ve burada karanlıklar içinde hissediyorum kendimi. Olayları şöyle bir sindirmeye çalışıyorum. Sıkıntıları yaşadım, sindirmeye çalışıyorum. Fakat önünüzde bir ışık var. Sizi o ışık istediğiniz yola götürür. Merak etmeyin. Aydınlığa çıkarır. Ve burada uyku problemi, iki duyguyu aynı anda yaşamak. Bir gülüyorsunuz, bir seviniyorsunuz. 2 saat sonra kalkıp halay çekip göbek atabiliyorsunuz. Böyle bir ruh halim değişik. Ne yapacağımı bilemiyorum. Karar veremiyorum. Ne olacak bu durum? Var olan bir problem var ise. Ve burada belki çocuğunuzla zorlu bir yaşamınız var. Çocuğunuza adadınız kendinizi, bayanlar için söylüyorum. Çocuğunuzla alakalı bir mücadeleniz var birileriyle, o da olabilir. Otoritenizi korumanız lazım. Ve burada anne egomonyasında yetişen bir çocuk muydunuz? Otoriter, çok size düşkün bir anne mi vardı? Ya da sinirli, agresif bir anne mi vardı ki siz de aynı yoldan gidiyorsunuz arkadaşlar. Zaten öyle olur. Ve burada çocuğunuzla yaşanan zorlu bir mücadeleden bahsediyor. Bir hayat yolculuğu gibi düşünün. Ve burada emek veriyorum. Emeklerim boşa gitti. Boşa gidiyor. Ne yapayım ben? Karşılıksız sevdim. Karşılıksız çalıştım. Karşılıksız emek verdim. Saçımı süpürge ettim diyebilirsiniz. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Fark etmez. Birçok insanın problemini aynı anda kavradım. Aynı anda çözmeye çalıştım. Hem de karşılıksız diyorsunuz. Fakat rica ediyorum, kafanızı şöyle bir kaldırın, başınızı ileriye bakın. Yara alıyorsunuz. Gemiyi batırmaya çalışmayacağız. O gemi yürüyecek o denizde arkadaşlar. Ve son karanlıkları yaşıyorsunuz. Bu bitişe doğru gidiyor. Bu sıkıntılar bitişe doğru gidiyor. Belki aldatıldınız eşiniz tarafından. Belki kalbiniz kırıldı. Kişiler sizi anlamadı. Anlama noktasında sıkıntı var galiba. Ve siz diyorsunuz ki ne olursa olsun gelecek günlerden ümitliyim. Güzel şeyler yaşayacağım. Güzel şeyler olacak diye de kodluyorsunuz. Ne mutlu ki böyle düşünüyorsunuz. Ağzınızdan çıkan kaderiniz olacaktır. Lütfen buna inanın. Ve burada körü körüne yaptığınız mücadelenin bile mükafatını alacaksınız. Ben bunu unutmuştum bile, yaptığım iyiliği unutmuştum diyebilirsiniz. Ve bel sırt ağrılarınız var bugünlerde, lütfen dikkatli olun. Bu kendinizi sıkmaktan kaynaklanan bir durum.
Birini seviyorum, acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu, neyin nesi, ne olduğunu ben de anlamadım diyorsunuz. Evet, aşkınız karşılıklı arkadaşlar. Karşıdaki kişi de sizi seviyor, beğeniyor. Ve sizde çok fazla iletişim kurma, haber alma isteği çok fazla. Şimdi karşı tarafında kendine göre planları, programı, işi, gücü olabilir. Hatta 3 tane sıkıntısı var. 3 kişiyle böyle bir mücadelesi var. Onu gösteriyor. Öfkenizi kontrol etmede sıkıntı var bu aralar arkadaşlar. Tamam, haksızlığa tabii ki gülerek cevap verilmez ama içinizde bastırdıklarınız var. Lütfen bunları yutkunarak sakince, sakince karşı tarafa anlatabilirsiniz. Zira haksızlığa gösterilen öfke ile içeride bastırdıklarınız öfkeler birbirinize karışacak, birbirine karışacak ve anlatmak istediğinizi anlatamayacaksınız. Haklıyken haksız duruma düşeceksiniz. O noktada lütfen dikkatli olun. Ve size doğru gelen haberler var. Bu bir evrak olabilir. Çok önemli bir evrak. Dedim ya, bir sınav sonucu ya da bir mahkeme sonucu ya da bir nafaka davanız, boşanma davanız, ne derseniz deyin. Ve sizle konuşmak isteyen birisi olacak. Lütfen konuşalım mı? Bir daha görüşelim mi? Diyebilir. Ve siz karma karışıksınız ama dengede durmayı da yine başarıyorsunuz. Başarmak istediğiniz her şey sizin elinizde. Bir tek insanları değiştiremezsiniz. Lütfen insanları değiştirmeye çalışmayın. Belki beklediğiniz olmaz. En azından beklememek gerektiğini öğrenirsiniz. Acı çekmezsiniz. Şimdi karşı tarafa ne kadar anlam yüklersek bu evladımız da olabilir. Bu eşimiz de olabilir. Bu bir iş arkadaşımız da olabilir. Şimdi beklentileri yüksek tutarsanız karşı taraftan yapılan küçücük bir hareket bile sizin gözünüze batacaktır arkadaşlar. Ve burada para. Paraya ihtiyacım var abla. Yani bir mücadele veriyorum ve paraya ihtiyacım var. Dolandırılma, kandırılma, böyle bir olay yaşamış olabilirsiniz. Lütfen parayla ilgili konularda daha hassas olun. Çünkü maskeli insanlardan bahsediyor. Bayan da olabilir, erkek de olabilir arkadaşlar. İnternette tanıştığınız kişilere güvenip evini veren biliyorum. Evini veren bir öğrenci ihtiyacım var dese vermezler ama iki yalakalık yapan kişilere dairesini verenler biliyorum. Ve burada söyleyecek çok şeyim var ama ben kapıları kapattım. Böyle bir kapana kısılmış gibi hissediyorum. Aslında her konuda fikrim var diyorsunuz. Karma karışık durumdayım. İnsanlarla artık tartışmak istemiyorum. Ve ben yere sağlam ayaklarla basmak istiyorum. İki ayağım yere sağlam bassın. Güçlü başlamak istiyorum hayata. O kadar çok para çıktı ki arkadaşlar. İnşallah hayatınıza güzellikler, böyle paralar aksın, yağsın. Lütfen amin deyin içinizden.
Çok güzel, çok. Hep para çıktı. Demek ki paraya ihtiyaç var. Herkeste var arkadaşlar. Dağına göre kar var hepimizde, hepinizde biliyorum. Şöyle bir de Rumi kartlarımızla devam edeceğim. Sevgili dostlarım. Evet. Şimdi siz kendinizi bir ışık gibi hissedebilirsiniz şu anda. Ben bir ışığım aslında. Değerim bilinmiyor. Gittiğim yere enerjimle gidiyorum abla diyebilirsiniz. Ve burada sevgi görmek, saygı görmek, ilgi görmek istiyorum. Korkularım var. Acaba mutlu olur muyum? Acaba bu işte çalışabilir miyim? Başarabilir miyim? Mahcup olur muyum? Gibi endişeleriniz var. Lütfen kendinize mutluluğu çağırın. Kim olursanız olun, statünüz, kariyeriniz, eğitiminiz 5 üniversitede bitirseniz hiç önemli değil. Siz içinizde bir şeyleri oluşturun. Hayalleriniz bitmesin arkadaşlar. Neşeli bir yüzsünüz aslında. Gittiğiniz yerde seviliyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz. Yürek acılarınız var. Belki kardeşlerden, belki anneden, belki babadan acılar yaşamış olabilirsiniz. Deneyimlemiş olabilirsiniz hayatı her safhada deneyimlemiş olabilirsiniz. Ve artık acılar yok. Bunu unutun. Mutlu kalın lütfen. Yaşamdan keyif alın. Keyifli bir döneme gireceksiniz. 2 tane kart geldi arkadaşlar. Sefalet çekmiş olabilirsiniz. Maddi sıkıntılar, iflaslar, para kayıpları yaşanmış olabilir. Ama siz kendi hayatınızın hükümdarısınız. Lütfen kendi krallığınızı yine tekrar kurabilirsiniz. Saf, iyi niyetli bir insansınız. Ve burada şöyle söyleyeyim, bir melek de olabilir karşınızda, bir şeytan da olabilir. Siz nabza göre şerbet vermeyi bilen bir insansınız. Rabbimin izniyle hayatınızda güzellikler yaşanacak. Lütfen bu güzellikleri de enerjinizle bitirmeyin, sıkıntıya sokmayın kendinizi. İyi niyetli olmak, abla nasıl iyi niyetli olalım, karşımızdakiler çok fena, hayatımızı mahvediyor diyebilirsiniz. Hayır. Bakın bir kart çekmek istedim. Buyurun. Mezar var burada arkadaşlar. İçinize bazı şeyleri gömmeyi lütfen unutmayın. Bazen gömmek lazım. İyi mi gömmek? İnsanları yok etmek hayatımızdan iyi mi? Hayır. Fakat size acı veriyorsa, size sıkıntı yaşatıyorlarsa bunu yapmak zorundasınız. Çünkü takıntılısınız, hassassınız. Özellikle bu ay zaten alınganlık had safhada. Şöyle bir de evet, İyi ekilmiş tohumlar, iyi ekilmiş tohumlar size güzellikler yaşatacak. Siz sadece harekette bir duraklama yaşıyorsunuz hayatınızda. Gereksiz endişelere kapılıyorsunuz. Zafer ve iyi haberler yolda. Toplum tarafından sevilen, sayılan, tanınan bir insan olabilirsiniz. Yaptığınız projeler vardır. Belki kitap yazıyorsunuz, belki şiir yazıyorsunuz, belki mühendissiniz, projeleriniz var. Bir şeyler sizin, belki eğitimcisiniz, o iyi ekilmiş tohumlar, sizin ellerinize teslim edilmiş çocuklar var. Ne mutlu, saygı duyuyorum öğretmenlerimize. Ve burada şöyle söyleyeyim, hayatınızda güzellikler yaşayacaksınız. Zafere hep birlikte gideceğiz Allah'ın izniyle. Hep birlikte gideceğiz. Sıkıntılar var mı? Varsın olsun. Allah önce sağlık, sonra da varlık versin arkadaşlar. Şöyle son bir kartımızı çekeceğim. Evet. Çok endişeli ve tedirginsiniz. Lütfen şu endişeyi ve tedirginliği bırakın, bırakın arkadaşlar. Gitsin, bırakın kaygıyı. Ne yapalım yani, çare bulunacak, sürprizler var, birdenbire yaşanacak olaylar ve ilişkinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız ilk adımı sizden bekleyen birisi var. Siz ondan bekliyorsunuz, o sizden bekliyor. Böyle bir durum var hayatınızda, böyle bir durum olabilir. İlla sevgili de olmaz, iş hayatınızda da olabilir. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Arkadaşlar, özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. 0531 887 28 80. WhatsApp'tan mesaj atın. Rica ediyorum, aramayın. Daha videoya başlamadan bir bayan aradı arkadaşlar. Beni dinlemiyor musunuz, duymuyor musunuz bilemiyorum ama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın ve bir gün öncesinden bana bilgi verin. Aynı gün mümkün değil randevu oluşturmamız. Full doluyum. Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. 3 arkadaşınızı paylaştığımız postun altına etiketliyorsunuz. 15 Kasım çekiliş günümüz, çekilişimizi yapacağız yarın. Allah nasip ederse canlı yayında sizlerle birlikte olacağım. Saat 20'de görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.